Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi. Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
İlk kan.
Taç yaprağı. Watashi ni Kago. Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi. Watashi ni Kago.
Geri çekil.
Watashi ni Kago.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Watashi ni Kago.
Saldır!
Aç yapraklarını.
Bir düşmanı katlettin.
Solma zamanın geldi.
Düşman katledildi.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim. Watashi ni Kago.
Şişişim. Kızının gücüyle yüzleş.
Düşman katledildi.
Watashi ni kago.
Harika oyun. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok HANABİ.
Seri katil! Toplan!
Geliyorum.
Watashi ni kago.
Ulti kullanıma hazır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Watashi ni Higanbana.
Geri çekil. Toplan! Kana susamış.
Süper tanklayış.
2'de 2.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Güzel ama tek... Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Düşman katledildi.
Watashi ni kago.
Takım arkadaşın katledildi. Mini haritaya dikkat et.
Şişişim.
Mini haritaya dikkat et.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı.
Watashi ni kago.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Aç yapraklarını. Şişişim. Kurtul şu takıntılarından. Şişişim.
Yardımsız skor.
Saldır! Seri katil!
Sadece kazanmaya
Takımın bir kule yıktı.
Hadi kaplumbağayı alalım.
タートルを攻撃しよう。
Watashi ni kago.
Hadi kaplumbağayı alalım. İnfaz.
Şişişim.
タートルを
Hadi kaplumbağayı alalım.
Watashi ni kago!
Ulti kullanıma hazır.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Kana susamış. 2'de 2. Altında öndeyiz. 3'te 3. İyi oyundu. Manyak!
タート ルを攻撃しよう。
Eline sağlık.
Watashi ni kago!
Katledildi.
銃総試験。
Rakip katledildi.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Seyetsu! Watashi ni kago!
Takımın kaplumbağayı katletti.
先にタワーを押す。先行しすぎるな。
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Geri çekil.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor. Higanbana!
Seri katil.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Efsanevi.
Anlık infaz. Bu çok iyiydi.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşı katledildi.
Aç süper kontrol. Süper kontrol.
Seri katil. 2'de 2. İyi oyundu.
Sabır elbet meyvesini verecek. Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar. Watashi ni kago!
Altında öndeyiz.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım. Watashi ni kago! Seyetsu!
Alanı yıktı geçti.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Efsanevi. 2'de 2. Buraya kadar.
Hadi Lord'u alalım.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Hadi Lord'u alalım.
Geri çekil.
Boşa direniyorsun. Watashi ni kago.
Toplan. Rakipsiz.
Anlık infaz.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
Kızıl gölge adına. Kızılın gücüyle yüzleş.
Ulti hazır değil. Saldır! Bekle. Ulti kullanıma hazır.
Watashi ni kago. Higanbana.
Lord'u takip et.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Güzel ama tehlikeli.
Süper kontrol.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Zafer!